Aşıkım diyorum bir yere girerken, bir yerden çıkarken aşıkım diyorum. Cümle alemin bana bakışı değişiyor, eşyanın akışı değişiyor, suların akışı değişiyor. Ey sevgili, yüreğim sevgine kelepçeli, aklım senin için çıldırıyor. Kokunu alan gönlüm bir düğün evidir şikayet etmekten utanırım. Ritmin kaynağı sen olunca yüreğimin yakarışı değişiyor. Aşıkım diyorum adımı soranlara. Nereden gelip nereye gittiğimi merak edenlere. Aşıkım diyorum. Ne zaman bir cönkte, bir gül destede, sana yaraşır bir güzelleme okusam sesimin dokusu değişiyor. Hasretin, uslatın kokusu değişiyor. Ey sevgili, yüreğim sana mahkum olalı. Her zora severek katlanıyorum. Sevginin ışığı senden olunca hayatımın seyri değişiyor. Aşıkım diyorum bulutlara bakıp, Rüzgara, ırmağa, dağa, ovaya, Ben aşıkım diyorum. Gözlerime yıldız yağmurları yağıyor, Güneşin içinden bir başka güneş doğuyor, Yüreğim kuş olup kuşlara karışıyor, İklimin adı değişiyor. Ey sevgili, Yüreğim sana sevdalanalı Ne yalnızlık çeker Ne dert denirim Bağlanmanın merkezi sen olunca Hayatın tadı değişiyor Hayatın tadı değişiyor